4-10 Eylül 2023 Burç Yorumları. Sevgili Koç burçları, 4-10 Eylül haftasında aşk hayatınızda şansınızın açıldığı zamanlarda olacaksınız. Beklenmedik tepkiler vermeye açık olabilirsiniz. Güzel bir zaman dilimini bir anlık tepkiyle tersine çevirmeyin. Aile büyükleriniz ve sevdikleriniz ile ilgili de olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hafta ortasından itibaren çevrenizde kendinizi göstereceğiniz bir dönemde olacaksınız. Bu, bir kariyer başarısı da olabilir, sosyal bir başarı da olabilir. Enerjinizi arkadaşlarınızın sorunları için harcayabilirsiniz. Hafta sonu sağlığınıza biraz daha fazla dikkat etmelisiniz. Sevgili Boğa burçları, 4-10 Eylül haftasında sabırlı ve disiplinli olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında hedeflerinize odaklanarak adımlarınızı kararlılıkla atabilirsiniz. Planlı bir şekilde ilerleyerek başarıyı elde edebilirsiniz. İşbirliği yapmak ve güvenilir ilişkiler kurmak da önemlidir. Aşk hayatınızda da duygusal stabiliteyi korumak için iletişim becerilerinizi geliştirmelisiniz. Sevgilinizle duygusal paylaşımlar yaparak birbirinizi daha iyi anlayabilir ve destekleyebilirsiniz. Zaman zaman romantik anlar yaratmak da ilişkinizi güçlendirecektir. Sevgili İkizler Burçları, 4-10 Eylül haftasında enerjiniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanma konusunda kararlı olacaksınız. İş hayatında liderlik becerilerinizi kullanarak başarılar elde edebilirsiniz. Yaratıcılığınızı ortaya koyacağınız projelerde öne çıkabilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve bütçenizi dengelemek önemli olacak. İlişkinizde tutku ve heyecan artacak. Sevgilinizle romantik anlar yaşayacak ve duygusal bağınızı güçlendireceksiniz. Birlikte yeni deneyimler ve maceralar için harekete geçebilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, 4-10 Eylül haftasında pek çok sosyal ortam ve iş yeri organizasyonlarının içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Parasal kaynaklarınızın gideri artarken, elinize geçen parayı tutmazsanız önümüzdeki haftadan itibaren başlayacak süreçte zorluk yaşamanız muhtemel.
Mevcut beraberliğinizde adeta eski romantizmi yakalayacaksınız. Uzunca süredir yalnızsanız da aşk size bu aralar merhaba diyebilir. Temeli çürük olan ilişkiler gündemdeyse karşınızdaki kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Hiç üzülmeyin, yeni bir merhabayla hayata devam edeceksiniz. Sevgili Aslan burçları, 4-10 Eylül haftasına keyifli başlayacaksınız ve bir süredir beklediğiniz haberleri bu hafta alacaksınız. Duyduğunuz haberler moralinizi yükseltecek ve yeni projeler yapacaksınız. Sempatik ve neşeli tavırlarınız ile hem çevrenizi, hem de karşı cinsi etkileyeceksiniz. Her zaman olduğundan daha çekici ve olumlu davranacaksınız. Kendinize olan güveniniz yükseliyor. Bu hafta isteklerinizi ortaya koymanız kolay olacak. Alacağınız davetlere sevdikleriniz ile birlikte gidebilirsiniz ve yabancılar ile iyi ilişkiler kurabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, 4-10 Eylül haftasında haftanın ilk günlerinde hayatı biraz daha akışında götürebilirsiniz. Etrafınızda oluşan kontrolünüz dışı gelişen negatif havadan uzak kalmaya çalışmalısınız. Perşembeden itibaren keyfiniz de yerine gelecek. Cuma günü olacak gelişmeler, ortak maddi konularda, iş ve para konularında sürprizleri beraberinde getirebilir. Aşk hayatınız hafta ortasından itibaren çok hareketli olabilir. Cuma günü ilginç gelişmeler olabilir. Hafta sonunda ise maddi konulara, alım-satım, yatırım ve iş konularına odaklanabilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, 4-10 Eylül haftasında özgüveninizi ön plana çıkarmanız ve liderlik vasıflarınızı sergilemeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında kendinize olan inancınızı yükseltin ve büyük hedeflere odaklanın. Yeteneklerinizi göstermek için cesur adımlar atın. Aşk hayatınızda da romantizme ve tutkuya önem verin. Sevgilinizle birlikte keyifli anlar yaşayın ve birbirinizi destekleyin. İlişkinizi canlı tutmak için sürprizler yapın ve duygularınızı açıkça ifade edin. Sevgili Akrep burçları, 4-10 Eylül haftasında maddi konulara odaklanmanız gerekebilir. Gelirinizi artırmak için fırsatlar yakalayabilir veya yeni yatırımlar yapabilirsiniz. Finansal planlarınızı gözden geçirmek ve tasarruf etmek için adımlar atmak önemlidir. İş hayatında disiplinli ve düzenli olmalı, projelerinizi zamanında tamamlamalısınız.
İlişkilerde ise empati ve duygusal destek önemlidir. Sevdiklerinize zaman ayırarak ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Sevgili Yay burçları, 4-10 Eylül haftasında duygusal dengeyi korumanız ve duygusal ihtiyaçlarınıza odaklanmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında duygusal zekanızı kullanarak ilişkilerinizi güçlendirebilir ve işbirliği yapabilirsiniz. Empati yeteneğinizi kullanarak başarıyı yakalayabilirsiniz. Aşk hayatınızda da duygusal anlamda tatmin olmak için iletişim becerilerinizi geliştirmelisiniz. Sevgilinizle duygusal paylaşımlar yaparak birbirinizi daha iyi anlayabilir ve destekleyebilirsiniz. Duygusal bağınızı güçlendirmek için zaman ayırın. Sevgili Oğlak burçları, 4-10 Eylül haftasında iletişim yetenekleriniz ön plana çıkacak. Sosyal çevrenizde etkili bir şekilde iletişim kurarak yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. İş hayatında sunumlar yapmak, işbirlikleri kurmak veya projelerde liderlik etmek için mükemmel bir zaman olabilir. Aynı zamanda kariyerinizde de yeniliklere açık olmalı ve değişimlere uyum sağlamalısınız. Yeni teknolojileri öğrenmek ve kendinizi geliştirmek için çaba göstermelisiniz. İlişkilerde samimiyet ve açık iletişim, sorunları çözmek için önemli olacaktır. Sevgili Kova burçları, 4-10 Eylül haftasında özgüveninizi ön plana çıkarmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Kendinize inanmalı, yeteneklerinizi sergilemekten çekinmemelisiniz. İş hayatında liderlik becerilerinizi göstererek projelerde öncü olabilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise tutkulu bir dönem geçirebilir, sevgilinizle romantik anlar paylaşabilirsiniz. Kendinizi ifade etmek ve yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak için sanatsal faaliyetlere yönelebilirsiniz. Sevgili Balık burçları, 4-10 Eylül haftasında hedeflerinize odaklanmanız gereken bir dönem olabilir. İş projelerinizi tamamlamak ve sorumluluklarınızı yerine getirmek için yoğun çaba sarf etmelisiniz. İlişkilerde ise dürüstlük ve sadakat önemlidir. Karşılıklı anlayış ve destekle güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Maddi konularda ise planlı hareket etmeniz gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmalısınız. Gelirinizi artırmak için alternatif kaynaklara yönelebilir ve yeni iş fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Finansal disiplini sağlamak önemlidir.
Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.